Frontman, Squid Game'in en ilginç karakterlerinden biridir. Ancak geçmişinin büyük bir kısmı hala bir gizemdir. Bu yüzden bugün Charlie Tales'te karakter hakkında tüm değerli bilgileri topladım ve size kronolojik sırayla anlatacağım. Bugün Frontman'in çocukluğundan dizinin olaylarına kadar olan hayatını öğreneceğiz. Ayrıca nasıl iyi bir insandan bugünkü kötü adama dönüştüğünü analiz edeceğiz. Hazır mısınız? Başlayalım. Frontman'in gerçek adı Hwang In-ho'dur. iki Şubat bin dokuz yüz yetmiş altı yılında doğdu. Yani dizinin ilk sezonu sırasında kırk dört yaşında. Bunu birinci sezonda Squid Game'e katıldığı zaman dosyasının gösterilmesinden biliyoruz. Doğum tarihi ve diğer bilgiler burada yer alıyor. Dizi bize çocukluğu hakkında çok fazla bilgi vermiyor. Ancak polis memurunun annesi tarafından evlat edinildiğini biliyoruz. Yeni sezonun ikinci bölümünde onun biyolojik annesi olmadığını söylüyor. Frontman'ın ailesi yalnızca annesi ve üvey kardeşinden oluşmaktadır. Aile babası hakkında herhangi bir bilgi yoktur. Çünkü hiçbir fotoğrafta yer almıyor. Frontman'in çocukluğunun iyi geçtiğini varsayabiliriz. Çünkü düzgün bir insan olarak büyüdü ve polis olmak için eğitim aldı. Onun her zaman kötü olmadığını, yolda bir şeylerin onu değiştirdiğini hatırlamalıyız. Çocukluğu boyunca Kore'ye özgü birçok çocuk oyununa katıldı. Bunu dosyasına göre bin on beş yılında Squid Game'i kazandığını bildiğimiz için çıkarabiliriz. Yani mantıken Frontman'in bu oyunlarda deneyimli olması gerekiyordu. Ama kronolojiye devam edelim. bin dokuz yüz doksan beş yılında Frontman herhangi bir Koreli genç gibi liseden mezun oldu. Daha sonra polis akademisine girdi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında mezun oldu ve resmen yirmi üç yaşında bir polis memuru oldu. Dizi bize onun, kardeşi gibi iyi bir polis olduğunu anlatıyor. Her zaman yasalara saygılıydı ve güçlü bir ahlaki anlayışa sahipti. Bilgi dosyasına göre polis teşkilatında hızla yükseldi. Önce mahallesindeki polis karakolunda çalıştı. Ardından Seul Metropol Polis Teşkilatı'na geçti ve sonunda Ulusal Polis Teşkilatı'na ulaştı. Parlak bir kariyeri vardı. Hatta iyi bir kadınla tanıştı, evlendi ve bir aile kurmayı planlıyordu. Hayatı yolundaydı. Ancak bilinmeyen bir tarihte kardeşi ciddi şekilde hastalandı. Onun hayatını kurtarmanın tek yolu Frontman'in ona böbreğini vermesiydi. O da bunu yaptı ve her şeyin yolunda gideceği düşünülüyordu. Bir süre sonra eşi hamile kaldı. Ancak ne yazık ki o da ağır bir hastalığa yakalandı. Frontman'in onun tedavisini karşılayacak bir yolu yoktu ve para bulmak için birçok yol denedi. Bir seçenek böbreğini satmaktı. Ancak bunu daha önce kardeşine verdiği için imkansızdı. Bu, kardeşler arasında bir kırgınlığa neden oldu. Her şey Frontman'in polis teşkilatından kovulmasıyla daha da kötüleşti. Bu, talihsiz bir yanlış anlaşılma nedeniyle gerçekleşti. Frontman ona borç para verecek bir bağlantı bulmuştu. Ancak meslektaşları amirleriyle konuşarak ona rüşvet aldığı iftirasını attılar. Bu, Frontman'in işini kaybetmesine neden oldu. Kısa süre sonra eşi ve doğmamış bebeği hayatını kaybetti.
Bu olay frontman'in zihnini mahvetti. Dünyadan ve insanlardan hayal kırıklığına uğradı. O andan itibaren kalbinin iyi tarafı kayboldu ve geriye sadece karanlık kaldı. Eşinin tıbbi masrafları nedeniyle frontman borç içinde ve işsiz kaldı. Bu, bin on beş yılında Squid Game'e katılmak üzere seçilmesine yol açtı. Bu oyunların nasıl geçtiği hakkında hiçbir veri yoktur. Ancak kazandığını ve tüm parayı aldığını biliyoruz. Şaşırtıcı bir şekilde frontman bu parayı ailesiyle iyi bir hayat yaşamak için kullanmadı. Bunun yerine Squid Game organizasyonuna katıldı. Oyunların yaratıcısı, yaşlı İlnam, Frontman'de özel bir şey gördü. Hemen onun farklı biri olduğunu fark etti. Eşinin trajedisi nedeniyle Frontman zaten acımasız birine dönüşmüştü. Ancak oyunlara katılması onu tamamen kötü biri haline getirdi. Frontman, fakir ve şanssız insanlara karşı büyük bir nefret geliştirdi. Bunun nedeni onların ona kendi üzücü geçmişini hatırlatmasıydı. Bu yüzden bin on beş yılından itibaren organizasyonda çalışmaya karar verdi. Buna rağmen ailesini tamamen terk etmedi ve onlarla iletişimde kalmaya devam etti. Ancak onlara oyunlarda yaşadıklarını asla anlatmadı. Şimdi bin yirmi yılına geliyoruz. Dizinin ilk sezonu kronolojik olarak bu noktada geçiyor. Burada önemli bir değişiklik var. Frontman şehirden kayboluyor ve artık ailesiyle iletişim kurmuyor. Bunu polis kardeşinin onu ancak bu noktada aramaya başlamasından anlıyoruz. Polis kardeşinin telefonlara cevap vermeyi bıraktığını ve kimsenin onun nerede olduğunu bilmediğini söylüyor. Dairesini kontrol ettiğinde kısa süre önce ayrıldığını öğreniyor. Hatta eşyaları hala içeride. Büyük ihtimalle Frontman ilk kez iki bin yirmi yılında oyunların tam kontrolünü üstlendi ve bu yüzden ortadan kayboldu. Yaşlı İlnam'ın adada birçok sorumluluğu olduğu bize hissettiriliyor. Ancak bu yıl ağır bir hastalığa yakalandı ve her şeyi Frontman'in ellerine bıraktı. Böylece yaşlı adam ölmeden önce son bir dilek olarak oyunlara katılma lüksüne sahip oldu. Frontman'in yeni sorumlulukları onun normal hayatını tamamen terk etmesine neden oldu ve bu durum kardeşinde şüphe uyandırdı. iki bin yirmi yılındaki oyunların sonunda Frontman kardeşiyle karşılaşır ve ona kimliğini açıklar. Her şeye rağmen Frontman'in içinde hala bir nebze iyilik vardır. Çünkü onu yanına çekmek için elini uzatır. Ancak polis bunu reddeder. Bu yüzden Frontman ona ateş etmek zorunda kalır. Burada önemli bir olay gerçekleşir. Frontman kardeşini kurtarmak ve onu adadan çıkarmak için omzundan vurur. Üstelik sadece bununla da kalmaz. Bir gemi kaptanını tutarak kardeşini kurtarmasını ve onu güvenli bir şekilde eve götürmesini sağlar. Frontman ayrıca kaptana önümüzdeki yıllarda kardeşine yardım etmesini emreder. Birlikte Squid Game'in oynandığı adayı ararlar ama asla bulamazlar. Bu, Frontman'in kardeşini koruma planının bir parçasıdır. Gemi kaptanı polisle birlikte olduğu sürece polis asla adayı bulamayacak ve güvende kalacaktır. Şimdi dizinin ikinci sezonuna geçiyoruz. Bu sezon iki bin yirmi üç yılında, yani son oyunlardan üç yıl sonra geçmektedir.
Frontman, oyunların mutlak lideri olarak görevine devam etmiştir. Ancak Gihun onu aramaya başladığında her şey değişir. İkisi bir limuzinde karşılaşır ve burada aralarında felsefi bir çatışma doğar. Gihun, insanlarda sadece iyiliği gören iyi bir adamdır. Öte yandan Frontman, insanlarda yalnızca karanlığı görür. O, herkesin kötü olduğuna inanır. Gihun, Frontman'e insanların onun düşündüğü gibi olmadığını kanıtlamak için oyunlara katılmayı kabul eder. Frontman ise seyirci için eğlenceli olacağını düşündüğü için Gihun'un oyuna katılmasına izin verir. Ancak Frontman için en önemli şey Gihun'un felsefesini yıkmaktır. Onu oyunlarda küçük düşürmek ve insanlığın tamamen kötü olduğunu kanıtlamak ister. Hedefine ulaşmak için Frontman oyunlara gizli bir oyuncu olarak girer. Oyuncu sıfır sıfır bir buradan Gihun'u gözetleyebilir ve oyunun dengesini bozacak bir şey yapmasını engelleyebilir. Aynı zamanda onu manipüle edebilir. Frontman'ın asıl amacı Gihun'a herkesin kötü olabileceğini göstermektir. İlk başta başarısız olur çünkü Gihun iyidir ve herkese yardım etmeye çalışır. Oyunlar kanlı olsa da Gihun oyuncuları kurtarmaya çalışır. Ancak sezonun sonunda bu durum değişir. Gihun, gardiyanlara pusu kurmak için bir plan yapar. Ancak bunu başarmak için kendi takım arkadaşlarını feda etmesi gerekir. Bu noktada Frontman mutludur. Çünkü Gihun sonunda karanlığa yenik düşmüştür ve herkesin gerektiğinde kötü olabileceğini kanıtlamıştır. Sezonun sonunda Frontman, Gihun'un arkadaşını onun gözleri önünde öldürür. Bunu kahramanlık duygularının anlamsız olduğunu göstermek için yapmıştır. Frontman, Gihun'un iyilik dolu fikirlerinden nefret eder ve onu en hassas noktasından vurmak ister. Frontman, oyunlara takıntılı bir karakterdir ve ideallerini oyunlar aracılığıyla kanıtlamayı sever. Bunu dizide yaşlı İlnam ve Seçici gibi karakterlerde de gördük. İkisi de Gihun'u oyunlara katılmaya zorladı. Ancak Gihun onları alt etti. Frontman'le işler çok daha zordur. Şu an için o kazanıyor ve Gihun'un onu aşması çok zor olacak. Sonuçları görmek için beklememiz gerekecek. Bu ikinci sezona kadar Frontman'in tüm kronolojisiydi. Muhtemelen final sezonu çıktığında bu videoyu güncelleyeceğim. Ve bugünün sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiysen bir beğeni bırakman bana çok yardımcı olur. Bu efsanevi olurdu. Ayrıca abone olmayı unutma. Çünkü en sevdiğim filmler ve diziler hakkında daha fazla video yükleyeceğim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Benim adım Charlie ve gelecekte görüşmek üzere.